Oğlum kan dolu durdu amına koyayım.
Dört. Sakin. Toplanın.
Kan gitmiyor.
Lan.
Elime kan gitmiyor. Bir satıp ölü adam alacağım.
Sakin.
Teleportum var benim biraz. Yaşındayım.
Of tamam. <coughs> Sakin. Daha Nexus'a vuramadılar, sakin.
iki üç kişi aldım, tamam mı?
Etrafı
Ondan sonra ben... Aa, aa dur, aa dur. Şşş, sen, senin ışınlanın var değil mi?
Evet.
Egemen gel, Egemen gel.
gelemem. Sana Skarner gelebilir ancak.
Alırım.
Be- base koruyorum ya. Güzel. yetmiş sekiz saniye çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Baron, Baron'a kırk beş saniye. Ananı sikeyim Zed yokken Baron.
Ejder önemli.
Ejder, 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 ejder. Ejder, on üç saniye.
Totem atayım geleyim oraya. İstiyorsan teleportu saklı başla.
Teleportu sakla, onun için bir planım var. Herkes ben Egemen'le ışından atacağım.
Ba-
Sen de oraya teleport atacaksın.
Baron oyun satma magneti. O yüzden Baron'dan uzak durmamız gerekiyor. Böyle konumlarda.
E, ejdere geliyorum.
Geri amına koyayım, geri. Geri geri, beyin yok, beyin yok. Beyin yok.
Base defans değil mi?
Güzel.
Bizden birileri ölüyor mu?
Ananı
Bak Egemen'e gidiyor.
Yine alamaz. Alabilecek misin? Işınlanabilirim.
Yok, alırım.
Adamsın be.
Aldı aldı aldı, devam devam devam. Egemen aldı, Egemen aldı, devam.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ejder'e gitme gel. Ejder'e gitme gel.
Abi para içinde yüzüyorum ya. Bu nedir?
Ejder alıyor musun?
Tek kullanımlık.
Alıyor musun?
Tüh.
Baron.
Şuradaki totemi kessen çok iyi olur aslında.
Baronu hep herkese aynı anda alabildiğimiz bir zaman alabilirsek çok süper olur.
Şimdi geri dön. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Lotus atıp ölü adam.
altmış dakika olmuş ya, bu ne?
Bir saattir oynuyoruz. Anasını siktiğimin oyunu.
<laughs> Ben çok eğleniyorum hem de. Böyle bir oyun
Geri dön, geri dön, geri. Geri.
uzun zamandır oynamamıştım.
Şunda kalma.
otuz atayım mı?
Vallahi yerine bir şey alalım amına koyayım.
Baron alıyorlar.
Baron alıyorlar. Barona.
Hele şey atın. Adını sen söyle işte ya. Totem atın.
Zaten.
Egemen gidelim mi seninle?
Ben buradayım. Ben ayrılmayı düşünmüyorum. Hani sağlam almış oluruz.
Baron.
<coughs> Master şeyde ya.
Şunu şunu şunu.
Master ölü değil ya. Her an gelebilir.
Nice.
Geri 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 geri. Geri geri geri. Ultisini harcadı işte. Vayne, Z, Egemen.
Ben de
Baron, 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 Egemen, Egemen. Baron'a gel. Z yok.
Zed'in ultisi yarı canımı götürdü. Bir zahmet bir şeye gireyim. B S.
Baron alıyor, Baron alıyor, Baron alıyor.
Tüh be, Skarner alamadı onu.
Ben öleceğim hadi.
Güzel, güzel.
Çabuk. Çabuk.
Puşla. Puşla. Ay yok, puşlama. Biri, biri yaşıyor.
Aaaa!
Tamam push.
Aaaa! Aaaa!
Tamam sakin, puşla bitir. Puşla bitir. Yas. Puşla bitir.
Bakıyorum.
Tanklayabilir misin kuleyi?
Totem atın diyeceğim ama daha çok var.
Al attık. Alabilir misin?
Alırım.
Beyler ölmeyin de.
Geri geri Egemen, tamam yeter bu kadar.
Hadi çıkın çıkın oradan, çıkın oradan.
Çıkalım çıkalım. Bir beş gidelim.
Solodan soldaki milyonlara bak.
Egemen'in can dolduruşunu gördün mü?
Evet görüyorum.
<laughs> Siktir. Siktir.
Süpersiniz be. Soldaki milyonlara bak.
Bak bak ben oraya totem attım yalnız ha.
Burada da var bir tane.
Dur ben sağlamlık karışımı içip geliyorum gençler. Dur seninle birlikte gideceğiz dur.
otuz satıp ne alayım?
Ben base gitsem iyi olacak. Ö- ölürsem sıkıntı var çünkü.
Dur dur dur. Ee, şey. Ee, radyonu alamet al.
Aynen. Randuin iyidir.
Gel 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 gel. Bitir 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 bitir.
<clears throat> Ben base'teyim, siz bitirin.
Evet. Ben base'teyim deme Egemen gel. Herkes gelsin. Gelin. Herkes buraya. Herkes buraya. Amına koyayım herkes buraya.
Aha Blitz burada.
E aldın sen onu.
Gel işte, yalnız kalma.
yirmi sekiz tane kili var be, helal olsun be.
Jax.
Gidiyorum.
Jax'ı da al sen. beş K can var şu an. İstediğiniz şeyi tanklayabilirim. Tank. Z de geldi ama.
Base'e gitsem iyi olacak.
Gelse keşke.
Bir sürpriz çıkmasın.
Ne sürpriz çıkabilir oğlum, hepsi burada.
Sağlam alayım ben işi.
Egemen. Ah, hayalet oyuncu altı falan yok yani burada amına koyayım.
Abi şimdi biri fırlarsa, oyunu bitirirse siz dördünüz zaten o beş kişiyi alabiliyorsunuz. Bir kişi mutlaka zaten backdoor'a geliyor. Onu ben alıyorum. Hani şey, sizin açınızdan sıkıntı yok.
Ben kuleyi tanklayıp sonra dönüm. Ama Z herkes geldi. Kaç.
Helal.
Sattınız amına koyayım. Kaç amına koyayım kaç. W bas. Bekle bekle dur. Kaç, Q'ya bas, Q'ya bas, Q'ya bas.
Vayne! Vayne!
Sana doğru koşuyorum.
E atayım bari, giderken bir hasar vurdum. Vayne! Allah kahretsin be! Allah piçi süpersin be!
Mü- mükemmel ya Egemen.
Süper be! Ayakkabı olsa kaçardım biliyor musun?
Abi yemin ediyorum Nexus Kulesi gibiyim şu an.
Uf, dur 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 dur.
Gelen geçeni kesiyorum.
İşim var, yetişebilirsin. <laughs>
<laughs> Ejder on üç saniye gençler.
Güzel. Ben canımı bir fullleyeyim bir vuruşta.
Gençler. Abi bronza düşmeme mücadelesi. Aa, kulelere gitti.
Güzel.
Güzel. Ama iki kişiler onlar.
Gençler. İki kişiler. İki kişiler.
Sıkıntı yok. İnhibitörü alır ama Nexus'u kesemez. En fazla o da.
Kim var orada? Onlar orada.
Blitz.
O da yeni doğdu zaten.
Egemen gel, ejderi alıp gelelim.
Ayrılmama taraftarıyım.
Garen sen kal o zaman.
Nerede?
Neyse. Seyircileri alırken.
Ben bir totemleme seansı yapayım.
Buraya totem atayım da bir şey olursa gelirsin direkt.
Koş ejdere, base bende.
Aldın tamam.
Ha tamam, güzel.
Kulelerden daha az hasar alırsın. Kule kalmadı ki oyundan amına koyayım. Oyunu bitin, oyunu oyunu. Şşş. Toplan. Baron. Sonra oyunu bitirelim.
Baron atlamak geleyim mi?
Hep birlikte Baron'a gidiyoruz zaten.
En azından ilk önce bir master alın. Baronu alacaksanız.
Ata base atacağın yeri sikem ya.
Egemen Jax yukarıda.
Farkındayım.
Jax'ı alır Egemen.
Aynen.
Ata da orada tamam.
Tamam o. Tamam, sıkıntı yok.
Dört vuruş.
Mide gel, mide gel, mide gel, mide gel, mide gel, mide gel.
Tamam şurayı bir gideyim.
Mide gel!
Bak master en son buradaydı ha. Şöyle dolanıyor olabilir. Ha, botu temizliyorlar, tamam. Bir potu yenileyim ben.
O ikisini çıkartabilirim. Hadi kata bir şey yap. Biliyor muyuz?
Giriyoruz, giriyoruz.
Ben onu kovalarım, o bana bir şey yapamaz. Böyle kabul atarım.
Helal.
Ben bu oyunu burada bırakıyorum. Burada bırakıyorum.
Gel gel.
Ulan normalde easy yazardım anasını satayım. Easy yazmaya şey yok. Hani. Bak S X'i almışım.
Atınca böyle oluyor kanka, anladın mı?
Egemen sayesinde kazandım.
Harbi öyle oldu ha.
Egemen'in support'u kim?
Harbi öyle oldu. Şu skorlara baksana anasını satayım. otuz bir on yedi. Oha!
S beş dört üç anam.
Abi otuz iki K altı kasmışım. En fazla master kasmış benden sonra. O da otuz bir nokta iki.
Sen diyordun ya iyi oynayan bir Vayne olsan bakalım. <laughs> Gördün mü şimdi? S ne o, artı mı eksi mi? Eksi.
Eksi eksi.
Şey versene de diri ver. <laughs> Hararetimiz dinsin anasını. Egemen bronza düşmemin mücadelesi amına koyayım.
Aynen ha. Herkese benden bir takım çalışması verdim şöyle.
Benden.